Merhabalar, Balıkesir Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Ebelik dördüncü sınıf öğrencisiyim. İsmim Deniz Turyan. Ebelik bölümünün amacı toplum içinde hizmet verebilecek, anne ve çocuk sağlık hizmetlerini yürütebilecek, doğum öncesi, doğum sırası ve doğum sonrasında anne ve bebeğin bakımını üstlenerek, liderlik özelliklerini kullanarak araştıran, sorgulayan, alanında uzman, donanımlı ebeler yetiştirmektir. Ebelik bölümünde birinci sınıfta temel bilgiler gibi anatomi, biyokimya, fizyoloji gibi dersler verilirken, ilerleyen dönemlerde doğum alanına yönelik riskli doğum, normal doğum, kadın hastalıkları, anne ve çocuk sağlığı, ruh sağlığı gibi dersler verilmektedir. Fakültemizde laboratuvar ve simülasyon sınıflarımız yer almakta. Bu sınıfların içerisinde yetişkin, gebe ve çocuk maketleri bulunmaktadır. Bunlar üzerinde kan alma, damar yolu açmanın yanı sıra doğum alanına yönelik uygulamalarımızı yapmaktayız. Ebelik bölümünde stajlarımız önemli bir yer almakta. Yaz stajı gibi zorunlu stajlarımızın yanı sıra dönem içinde uygulamalı olarak çıkmış olduğumuz stajlarımız da oluyor. Bunlar değişebilmekte gün sayısı, fakat yaz stajlarımız ortalama yirmi günden oluşuyor. Ebelik bölümünden mezun olan kişiler sağlık evleri, aile sağlık merkezleri, devlet hastaneleri, özel hastaneler ve araştırma hastaneleri gibi yerlerde çalışabilmektedirler. Aynı zamanda akademik kariyer düşünen ebe adayları yüksek lisans ve doktora eğitimlerini tamamlayabilmektedirler. Ebelik bölümünü tercih etme sebebim çocukluğumdan beri sağlık alanına hep ilgim olmuştur ve aynı zamanda insanlara yardım etmek, insanların yüzlerindeki tebessümün sebebi olmak her zaman ilk amacım olmuştur. Ebelik bölümünün kutsallığı, bebeğe ilk dokunuştaki mucizeyi gerçekleştirebilme düşüncesi benim bu bölüme yönelmeme neden oldu. Balıkesir Üniversitesi'nin köklü bir üniversite olması, ilk ebe okulunun burada açılmış olması, genç ve dinamik bir akademik kadrosunun bulunması, şehrin konumu itibariyle öğrencilere sağlamış olduğu fırsatları göz önüne alarak burayı tercih ettim ve şu an burada olduğum için kendimi şanslı hissediyorum. Ebelik bölümünde fakültemizde yer alan laboratuvar ve simülasyon sınıflarında çok fazla uygulama yaparak mesleki anlamda kendimi geliştirebilme imkanı buldum. Hocalarımız sayesinde kendimi geliştirme imkanı bulurken, üniversitemizde yer alan kütüphanenin donanımlı ve erişim imkanının kolay olması sayesinde çok fazla araştırma yapabilme imkanını da buldum. Ebelik bölümünden mezun olduktan sonra dört yıl boyunca edinmiş olduğum bilgi ve becerilerimi en iyi şekilde aktarabilmek adına bir kamu hastanesine atanmak, ardından yüksek lisansımı tamamlayarak uzman ebe unvanını almak ve akademik kariyer doğrultusunda ilerlemek istiyorum. Balıkesir Üniversitesi Ebelik bölümünü tercih edecek adaylara önerim, Bu konuda istekli olmaları, kendilerine güvenmeleri ve sağlık alanına ilgi duymaları gerekmektedir. Bu şekilde bütün zorlukların üzerinden başarıyla gelebileceklerdir. Balıkesir Üniversitesi'nin mezuniyet sonrasında sunmuş olduğu imkanların yanında hocalarımızın yüksek bilgi ve becerilerinden en iyi şekilde faydalanarak, desteklerini her zaman yanlarında hissederek gönül rahatlığıyla Balıkesir Üniversitesi Ebelik Bölümünü tercih edebilirler. Üniversite sınavına girecek olan adaylara başarılar diliyorum. Herkesi Balıkesir Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Ebelik Bölümüne bekliyoruz.